Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Veysel. Bugün sizlerle arkadaşlar yapıyoruz. Bugün sizlerle legit bir sunucu tanıtacağım arkadaşlar. Böyle videonun gelmesi istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. O zaman önce introya, sonra videoya geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. Arkadaşlar bu e, ne sunucu diyeceksiniz arkadaşlar, sunucu veriyor arkadaşlar. Mesela ne sunucusu? on altı RAM'lik mesela yirmi beş daveti üç G B üç RAM'lik V D S, otuz beş daveti dört RAM'lik V D S, yüz otuz daveti altmış dörtlük altmış dört G, RAM V D S veriyor arkadaşlar. Mesela kanıtlar da var arkadaşlar. Hemen biraz aşağı inelim, aşağı inelim. Hatta aşağı inmemize bile gerek yok ya. Arkadaşlar mesela gördüğünüz V D S'niz kuruldu. Kullanıcı adı falan vermişler. Burada şifre de vermişler arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada I P bile vermişler bak. Ha, ucundan biraz siyah gözüküyor arkadaşlar. Mesela en aşağı gidelim, en günceli bak. Bugün arkadaşlar saat on dörtte vermişler. Yani az önce vermişler. Yani bir saat önce vermişler. Hatta hayır, şimdi vermişler. Bugün vermişler arkadaşlar. on beşte vermişler. Yani on beş dakika önce vermişler. I P, I P vermişler. Kullanıcı ismi Legit. Harbi Legit arkadaşlar. Arkadaşlar e, Discord açıklama kısmı, ay, açıklama kısmında koyacağım arkadaşlar. Kesinlikle gelmeyi unutmayınız. Daha var arkadaşlar stok. Zaten arkadaşlar bu her gün yenileniyor arkadaşlar stoklar. Burada da arkadaşlar hakkımızdaki kısmında var. Böyle kurallar var. Kurallar gelecek, duyururlar. <laughs> Güzel. Şey yüklemişler. V D S kamu spotu. Tamam, yüklemeyin diyorlar. Evet, silip kurmak gerekir. Bot komut, bot komutlar da var arkadaşlar. Soru, soru yardım. Arkadaşlar burada sorunuzu eğer sorunuzu sorup hemen arkadaşlar, yani genelde sorunlar hemen buraya cevabınızı sor, verecekler. Çalışma saatleri de var arkadaşlar. E, teknik destek departmanı yedi yirmi dört, oyun destek departmanı on iki sıfır sıfır, satış departmanı yedi yirmi dört zaten. T S üç fiyatları var arkadaşlar. elli davete Spotify Premium metot verecek. V D S var arkadaşlar. Bot fiyatları da var. Gelecek. Davetler var. Buradan hemen oluşturabilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Hemen dur, nereye geçelim? Hemen. Burada burs da var arkadaşlar. Çekiliş de var. Çekilişe gelmeyi unutmayın. Yani burada on altı RAM'lik V D S verecekler arkadaşlar kazananı.
Hemen dur, hemen nereye geçelim? Makinelere mi geçelim? Hayır, makine değil. Arkadaşlar makinenin internet hızı böyle arkadaşlar. Mükemmel bir şey. Burada da özellikleri var arkadaşlar. bir RAM bile var. beş yüz RAM. Oh, bo, mükemmel bir şey. Dur bekle, ben nereye geçecektim lan? Dur, unuttum bak. Ha. V D S okey. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, like ve abone olmayı unutmayın. Böyle videonun gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar Discord linkini açıklama kısmına bırakacağım. Kesinlikle gelmeyi unutmayınız. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.